Test elli dört soru bir. Daire şeklindeki bir kağıt yukarıdaki gibi iki kez katlanıp dik üçgen şeklinde bir parça kesilip atılıyor. Bu kağıt tekrar geri açıldığında ortada oluşan boşluğun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi daireyi dörde katlayıp dik üçgen şeklinde merkezinden itibaren kesersek arkadaşlar ortada bir tane eşkenar dörtgen oluşur. Şu şekilde bir eşkenar dörtgen oluşur. Şimdi şunun yataydaki uzunluğu sekize sekiz olur. Dikeydeki ise beşe beş olur. Yani biz köşegenlerinin birinin on altı, diğerinin de on olduğunu anlarız. Alan da bunların çarpımının yarısı şeklinde bulunuyordu. yüz altmış bölü iki yapar. Yani seksen, cevabımız B seçeneğidir. Test elli dört soru iki. Fayans ustası Nevzat ölçüleri otuza kırk santimetre olan yukarıdaki gibi fayansları kullanarak bir desen oluşturmuştur. Bu fayansın ortasında köşelerden on santimetre uzaklıkta kırmızı bir şerit bulunmaktadır. Buna göre yukarıdaki desende sarı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bunun uzun kenarı arkadaşlar kırk santimetreymiş. Kısa kenarı ise otuz santimetreymiş. Eğer on santimetrelik kısmı buradaysa o zaman otuzdan onu çıkarırsak sarı kısmın bir kenarı yirmi olur. Şu uzun kenarda kırktı. on santimetre burası olduğuna göre o halde şuraya ne kadar kaldı? otuz santimetre kaldı. E burada bakın bir tane ne oluşmuş? Eşkenar dörtgen oluşmuş. Şu kenarlar yirmiye yirmi. Fayans olduğu için dik kesişir. Bunlar dikdörtgen şeklinde çünkü. Şuralarsa otuza otuz olur. O zaman köşegenlerin çarpımının yarısıydı eşkenar dörtgenin alanı. Dik olan köşegen kırk santimetre, yatay olan köşegen altmış santimetre. İkisini çarpıp ikiye bölersek buradan iki bin dört yüz bölü iki yani bin iki yüz olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test elli dört soru üç. Yukarıdaki şekilde üç tane kare vardır. En alttaki karenin alanı dört santimetre karedir. Ortadaki karenin bir köşesi en alttaki karenin merkezindedir ve alanı on altı santimetre karedir. En üstteki karenin alanı otuz altı santimetre kare ve bir köşesi ortadaki karenin merkezindedir. Buna göre yukarıda verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum ben. Ee, şuradaki alanı şöyle A diyelim. Bir de şuradaki alanı bulalım. İçeride de bakın normal bir kare gibi alan olacak. Ve buradan üçünü toplarsak şuna da C diye deriz. A B C'nin toplamı bize toplam alanı verir. Şimdi şuradaki karenin alanı otuz altıymış. O zaman bunun bir kenarı ne olur? altı olur.
En alttakinin ise alanı dörtmüş. O zaman bunun da bir kenarı ne olur? iki olur. Şimdi tam ortada olduğuna göre bakın şurada bir tane kare oluşur. Ortada olduğu için şu kenar bire bir olur. O zaman buranın alanını bulurum ben. bir. E büyük alan zaten dörttü. O zaman B'yi bulmak için dörtten biri çıkarırsak üç olur. Aynı şey burada da geçerli bakın. Şunun kenarının tamamı altı. Bununki ise on altı idi bakın. Bir kenarı bunun dört. Tam ortada olduğuna göre o halde şurası ikiye iki olacak. Buranın alanı nedir o halde? dörttür. A'yı bulmak için otuz altıdan dördü çıkarırsak kaç olur? otuz iki olur. Şimdi C kaldı. E, C zaten şunun tamamı bakın. Bunu da ne bulmuştuk? on altı bulmuştuk. Bu durumda on altıyı, otuz ikiyi ve üçü toplarsak elli bir yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test elli dört soru dört. Yukarıdaki karelerin kenar uzunlukları sekiz santimetre ve dört santimetredir. Buna göre A bölgesinin alanı B bölgesinin alanından kaç santimetre kare daha fazladır? Şimdi şu mavi alan arkadaşlar X olsun. O zaman A'yı bulmak için ne yaparız? Şu büyük karenin alanı altmış dörttür. Bir kenarı sekiz olduğu için. O halde A nedir? altmış dört eksi X'tir. B'yi de aynı şekilde buluruz bakın. B'nin içinde bulunduğu karenin bir kenarı dört olduğuna göre alanı ne yapar? on altı olur. Yeşil kısmı bulmak için ne yaparız? on altıdan X'i çıkarırız. Şimdi A'nın B'den farkını sormuş. Alanının farkını sormuş. O zaman altmış dört eksi X'ten on altı eksi X'i çıkaracağız demektir. Şu eksiyi dağıtırsak altmış dört eksi x eksi on altı artı x olur. Bakın şu artı x eksi x'in toplamı sıfırdır. altmış dörtten de on altı çıkarsa kırk sekiz olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test elli dört soru beş. Ahmet kenar uzunlukları elli altı santimetre ve doksan sekiz santimetre olan bir dikdörtgeni kenarlara paralel çizgiler çizerek kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan eş karelere bölmek istiyor. Buna göre bu işlem için Ahmet en az kaç çizgi çizmiş olabilir? Şimdi arkadaşlar altıncı sınıfta görmüştünüz ortak bölen diye biliyoruz bunu. elli altının bölenlerini düşünelim. elli altının bölenleri birdir, ikidir, sonra dörttür, yediye bölünür, sekize bölünür, on dörde bölünür, yirmi sekize bölünür ve elli altıya bölünür. Daha sonra doksan sekiz için bakalım. doksan sekizin de bölenleri arkadaşlar yani birdir. doksan sekiz ikiye de bölünür, yediye de bölünür, on dörde de bölünür, kırk dokuza bölünür ve bir de doksan sekiz yani kendisine bölünür. Bakın biz birer kare oluşturuyoruz ve sayısı en az olsun istiyoruz. O zaman oluşacak karenin bir kenarı en fazla on dört olabiliyor.
Mümkün olan en büyüğünü seçersek kare sayısı en az olacaktır. O zaman elli altıyı on dörde bölersek bakın kaç çıkar? dört çıkar. Demek ki şuraya dört tane kare yerleşebilir. dört tane olması için bizim kaç tane çizgi çizmemiz lazım? üç tane. Şu şekilde üç tane çizeceğiz yani. Şöylesine üç tane çizeceğiz. Sonra diğer kenar doksan sekiz santimetre. doksan sekizi de arkadaşlar gene on dörde böldüğümüz zaman elde edeceğimiz kaçtır? yedidir. Dolayısıyla burayı da altı bölmeye ayıracağız demektir. Şöyle üç oldu, bir, iki, üç oldu. dört, beş, altı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölme oldu. altı tane çizgi çizmemiz lazım bu şekilde o zaman. E, üç tane buradan çizeceğiz. altı tane buradan çizeceğiz. O halde toplamda dokuz çizgi çizeriz. Cevabımız A seçeneğidir. Test elli dört soru altı. Kısa kenar uzunluğu on santimetre, ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt şekil birde gösterilen yerden katlandığında şekil ikideki kare elde edilmektedir. Şekil ikideki karede kırmızı bölgenin alanı karenin alanının yüzde yetmiş beşi kadar ise şekil birdeki dikdörtgen kağıdın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi şuradaki kırmızı bölgenin alanı tüm alanın yüzde yetmiş beşiymiş. E tüm alan burada kaç? Bütün alan arkadaşlar on ile onun çarpımıdır. Yani yüzdür. E yüzün yüzde yetmiş beşi de yetmiş beş yapar. Şunlar sadeleşir, yetmiş beş olur. Demek ki şu kırmızı bölgenin alanı ne arkadaşlar? yetmiş beş. E şu kenar karşısı on sa burası da ondur. Kısa kenarı bilmiyoruz. X diyelim. on çarpı x'in sonucu yetmiş beş olmalı. O zaman her iki tarafı ona böleriz. Buradan x'in değeri yedi buçuk çıkar. E zaten bakın şuranın on olduğunu vermiş. Demek ki burası kaç? on. E buranın da biz yedi buçuk olduğunu bulduk. O zaman toplamda şu uzunluk arkadaşlar on yedi buçuk yapar. Cevabımız D seçeneğidir.